Her pazar günü bir ürün alıp deniyorum ve bu hafta 20.000 Pascal olduğunu iddia eden bir araç süpürgesi aldım. Kesinlikle fiyat segmentinden beklemeyeceğim kadar büyük bir kutuyla geldi. Şimdi öncelikle bir taşıma çantamız çıktı. İçinde mikrofiber bez, iki tane batarya var ki bence bu güzel bir şey. Biri küçük, biri büyük. Süpürgemizin kendisi alışılagelmiş araç süpürgelerinden biraz daha büyük gözüküyor. İki tane HEPA filtremiz var. Bunlar yıkanabilir yapıdaymış. Bu da güzel. Herhangi bir fırçası bulunmayan bir koltuk başlığımız. Şöyle bir üfleme aparatımız var. Süpürgenin üfleme fonksiyonu da varmış. Aralara girmek için iki tane uzun başlığımız. Daha da aralara girmek için bir tane uzatma başlığımız. Bunun ne olduğunu şu anda bilmiyorum. Ve son olarak bir tane tip C şarj kablomuz var. Şarjı süpürgenin üstünden değil de direkt akülerin üzerinden yapıyoruz gibi duruyor. İçinde bir tane daha HEPA filtre varmış. Yani toplam 3 HEPA filtremiz oldu. Şimdi basılı tuttuğumda çalışmaya başlıyor. Bir daha basarsam hızlandı. 3 kademesi var. Emiş gücü hiç fena değil. 20.000 Pascal olduğundan şüpheliyim ama ölçebileceğim makine yok sonuçta. Şimdi de arabada deneyelim. Şimdi deneme yapmak için arabanın paspasına bayağı bir şey döktüm. Yani bu başlık mükemmel diyemem. Şöyle bir şey fark ettim. Gerçekten 20.000 Pascal olabilir fakat HEPA filtre takılıyken emiş gücü ciddi şekilde düşüyor. Üfleme fonksiyonu için de arka tarafına şu aparatı takıyormuşuz. O mini jet fanlar gibi olmasa bile işte arabanın üstünden kabaca suyu atmak için kullanılabilir. Ya gerçekten filtresi olmadığında bayağı güçlü bir ürün ama HEPA filtre işleri birazcık bozuyor. Yine de arabada kesinlikle iş görecek seviyede bir ürün. Ürünün linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Gelecek haftaki ürünü kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.